Artık olanları anlatmanın zamanı geldi. Geldi de geçiyor. Ve siz değerli dinleyiciler, benim hikayemi duymanızın zamanı geldi. Adım Luca Vincenzo Cocchiala. İtalyan Birliği'nde savaştığım ve yıllardır içimde biriktirdiğim bu hikayeyi anlatmanın zamanı geldi. Bu hikaye kardeşimle olan buruk bir hikayedir. Birlikte son savaşımızdı. 21. yaş günümüzü birkaç gün önce kutlamıştık. Kardeşimin taburuna düşman bölgesinin oldukça içinde bir istikamı ele geçirmesi emri verilmişti. Ben gitmeyecektim. Ben başka bir görevi olan özel bir birlikteydim. Bizim görevimiz Matteo'nun taburuna destek vermekti. Birlik olarak kendimizle gurur duyuyorduk. İtalya için savaşın gidişatını değiştirmiştik. Arditi Birliği. Evet, kendimize bu birlik adını vermiştik. İtalyan Kraliyet Ordusu'na bağlı seçkin bir özel kuvvettik. Cüretkarlar da denebilirdi. Çünkü bir savaşta göreve başladığımızda kimsenin cesaret edip yapmadığı, yapamadığı şeyleri yapmakla yükümlüydük. Yoğun savaşlarda öncelikle düşmanın engellerini aşmak için büyük mücadeleler veriyorduk. Özel kasklar, kalkanlar, çelikten bir tür vücut zırhlarımız, özel diz kapakları ve ayakkabılarla donatılmıştı. Bu alışılagelmiş kombinasyonumuz bizi bütün mermilerden ve gelecek olan kötülüklerden koruyordu. Matteo düşman atlarına yüklenirken ben de dağlarda onun birliğini hedefleyen ne varsa yok etmeliydim. İtalya için her şeyi yapmaya hazırdık.
Patikanın sonunda bir kilise vardı. Düşman birlikleri orayı karargaha çevirmişlerdi. İlk önce onları geçmeliydik. Akın akın düşman birlikleri geliyordu. Alev püskürten adi heriften zor kaçıyordu. Fakat ne yapıp ne edip kiliseyi ele geçirmeye kararlıydık. İlerlememiz için Anastasia Kilisesi'ni ele geçirmeye çalışıyorduk. Zor da olsa ele geçirmeyi başarmıştık. Bizi ve Matteo'nun birliğini bombalayan bir topçu vardı. Onu yok etmeliydik. Ekibimle birlikte yolumuza devam ettik. Her tarafta bomba patlıyordu. Hızlı olmalıydım. O topçu orada durduğu sürece Matteo ile birlikte İtalyan taarruzu büsbütün tehlikedeydi. Onu saf dışı bırakmam şarttı. Yamaçtan yukarı doğru ilerlemek oldukça zordu. Fakat bunu başarabilirdim ve ilerlemeye devam etti. Zorluklar arasından çatışmayla birlikte topu imha etmek için mevziye girdim. Topu imha ettiğimde, o patlamayı gördüğümde hissettiğim duygular olağanüstüydü. O patlama savaşın en güzel görüntülerinden biriydi. Fakat iş daha bitmemişti.
That explosion was one of the sweetest sights of the war for me. But there was no rest. I could see an anti-aircraft gun over the next ridge that was taking out our planes. And that was my next target.
Bizim uçakları düşüren hava müdafaa topunu ileriki bayırda görüyordum. Emin adımlarla ve cesur bir bakış açısıyla çatışmalar eşliğinde önüme gelen her düşman askerini vurarak yoluma devam etmiştim. Topun başında Avusturya Macaristan askerleri vardı. Topu kullanabilmek için onları saf dışı bırakmam gerekiyordu.
The gun was manned by Austro-Hungarian troops. I had to remove them before I could use the gun myself.
I take down the last man, and then I hear a noise that I will never forget.
Son düşmanı da öldürdüm ve asla unutamayacağım bir ses duydum.
They were targeting Matteo's unit below me, so I do the only thing I can.
Benim altımdaki Matteo'nun birliğini hedef alıyorlardı. Ben de yapabileceğim tek şeyi yaptım.
It was me against an entire enemy bomber squadron.
Tek başıma koca bir düşman bombardıman filosuna karşıydım.
We had no reinforcements.
Takviye birliğimiz yoktu.
If those men were killed, our advance would be completely halted, and I would have lost Matteo.
O adamlarımız ölseydi taarruzumuz kesin olarak sona erecekti. Matteo'yu da kaybetmiş olacaktım.
After the first few went down, they started targeting me.
Birkaç tanesini düşürdükten sonra beni hedef almaya başladılar.
I had to stand my ground.
Fakat safımı korumam lazımdı. Göz gözü görmüyor, adeta havada yanan ve patlayan uçak yağmuru var gibiydi.
Were you still safe behind your armor?
Of course, of course. Nothing could dent it. But then the planes veered away.
Zırhım o kadar kuvvetliydi ki hiçbir şey delemezdi o zırhı. Ama sonra uçaklar uzaklaştı. Dağdan kopan taşlar sonucu bir uçağın hasarlı bir şekilde bana geldiğini gördüğümde canımı zor kurtarmıştım.
When I got up,
Kendime gelip ayağa kalktığımda öldüm de cehenneme gittim sanmıştım. Bu korkunç bir durumdu. Her taraf alev alev yanıyordu. Atılan bombalar sonucu dağı yerle bir etmişlerdi. Bizle birlikte kendilerini de gömmüşlerdi. Matteo'yu bulmak zorundaydım ve o yüzden o cehennemin içine girdim. Başka bir çarem yoktu. Dağılmış mevzilere atladığım gibi önüme gelen her düşman askerini vurarak aramaya devam ettim. Fakat dumanların içinden karşıma ilk çıkan şeyle başladım. Küçük kır evlerine tıkılıp kalmış itilaf askerleri vardı. Onları kurtarmalıydım. Onları görmeden önce seslerini duyduk. Düşman istikamından zırhlı vasıtalar çıkmış geliyordu. Ne yapacağımızı bilmeden yıkılmış kır evlerinden kasa kasa düşman silahlarıyla kendimizi kuşanıp hazırlandık. Buraya kadar gelmiştik. Zafer yakındı ve hiç de pes etmeye niyetimiz yoktu. Tank savar bombaları atarak o makineli demir yığınlarını indirmeyi başarmıştım. Olağanüstü irademizle ateş güçlerini imha etmeyi başarmıştık. Kır evleri artık emniyetteydi. Devam etmeliydi. Matteo'yu bulmalıydım. Ah biricik kardeşim. Matteo'yu kır evlerindeki askerlere sorduğumda onun birliği daha yukarı tırmanmıştı. Tüm varlığımla siperlerden çıkmak istiyordum. Fakat İtalyanca bağırışlar duyuyordum. Arkadaşlarımın kapana kısıldığını biliyordum. Nereye baktıysam kan, nereye baktıysam bir yakarış, nereye baktıysam bir çaresizlik vardı. Çok geç kalmıştı. Sanki hayaletler arasında yapayalnız hissediyordum. Psikolojim artık benle oyun oynuyor gibiydi. Bir müddet sonra artık cesetlere bakmaya cesaret edemiyordum. Mutlaka karargaha ulaşmış olmalıydım.
Öyle şeyler gördüm ki dinleyiciler. Ateş, her taraf cayır cayır ateşti.
Fire. Fire everywhere.
Karargaha giden iki yol vardı. Ya yeraltı tünellerinden gidecektim ya da arkadan dolaşarak yer üstünden gidecektim.
2 ways. Above ground by
Önden gitmemem gerektiğinin farkındaydım. Çünkü zırhım paramparça olmuştu. Karşıma çıkan düşmanları acımadan ve öfke patlamasıyla öldürmeye devam etti. Fakat Avusturya askerlerinden birisi zırhlıydı ve onu halletmek gerçekten çok zorluydu. Bir şekilde onu halletmeyi başardım. Nasıl bilmiyordum ama Matteo'nun orada olmadığını biliyordum.
I still think about that field.
İçimde korkunç bir sıkıntı vardı.
Every day.
Matteo'yu aramaya devam ettim. Kapıdan dışarı çıktım ve içimdeki hüzün beni paramparça etmeye yetmişti bile. Her taraf ölüm, her taraf ceset ve biricik kardeşim Matteo.
I'd almost stopped looking, started clinging to the hope that Matteo had escaped.
Ah Matteo, tam aramayı bırakacaktım. Matteo'nun kurtulduğunu ümit etmeye başlamıştım.
And then...
Ve sonra onunla karşılaştım.
O gencecik yaşta öldü.
He never got older.
Ben ise halen yaşıyorum.
And here I am still.
Kim veriyor böyle kararları?
Who decides such things? Buon compleanno, Matteo.